Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güldüğüme bakmayın, aslında bu süreçte yıpranan insanlardan bir tanesiyim. Eminim siz de öylesiniz. Yani bu süreç hepimize etki ediyor aslında. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bazı kısıtlamalar kalktı ve durum iyiye gidiyor diye bence tedbirleri elden bırakmamamız lazım. Yine sosyal mesafemizi korumaya, tedbirli bir şekilde dışarı çıkmaya devam etmeliyiz. Hani bunu eminim yaptığınızda, fakat ben tekrardan bir hatırlatmak istedim. Bunu... Şimdi maratonumuza gelelim. Maratonda Ölüme Fısıldayan Adam'la Kibrit Çöpü Mezarlığı'nı okuyacağım. Ölüme Fısıldayan Adam'ı ben iki bin on altı yılında almıştım. Çok büyük ihtimalle o zamanlarda okumuştum ve sevdiğim bir kitaptı açıkçası. Çok değişik bir tür kitap. Yani hani Büşra'nın aynı zamanda dört N bir K'sını da okumuş bir insan olarak bana apayrı bir kitap gibi geliyor. Yani bambaşka bir yazarın yazdığı bir kitapmış gibi geliyor öfa. Ama bu Büşra'nın bu olayını çok seviyorum. İçimde hem tatlı kızı hem de karanlık kızı barındırdığım olayı bana açıkçası çok cazip geliyor. Yani çok e, beğendiğim bir çizgi, yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü insan sadece karanlık ya da sadece çok iyi olmak zorunda değil. Bence insan içinde grileriyle, rengarenkleriyle birlikte, yani hani her renkten diye düşünmek istiyorum açıkçası. Ben bu bana daha yatkın geldiği için ben bu şeyini seviyorum Büşra'nın, bu çizgisini, bu durumunu seviyorum. Dediğim gibi Ölüme Fısıldayan Adam'ı okumuştum ve çok da beğenmiştim o zamanlar. Şimdi ne olacak hiç bilmiyorum. Biraz dediğim gibi melankolik, melankolik ve depresif zamanlardayım. Bir de o yüzden de seçmek istedim. Hani çıkartır mı ya da beni böyle böyle deli dehşet ağlatıp rahatlatır mı diye merak ettiğim için okumak istiyorum. Bilmiyorum ya, umarım eskisi gibi sevebilirim. Kibrit Çöpü Mezarlığı ne olacak çok merak ediyorum. Çünkü Büşra okuyup çok istediğini alamamıştı diye hatırlıyorum. Ama bakalım, okuyup göreceğiz. Zaten ben okurken sürekli sizinle iç içe olacağım. Onu da görmüş olursunuz. Bir sonraki güncellememiz çok büyük ihtimalle Ölüme Fısıldayan Adam'ın konusunun ne olduğuna dair bir güncelleme olacak. Öyle işte, bu video şu anlık bu kadar. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir güncelleme videosu çekmem gerekiyordu. Biliyorum, özür dilerim. Bunu
Şuraya dayasam ne olur şu anda? Aynen, çok güzel oldu.
Şunu söylemek istiyorum ki e, az önce bir tane video çektim aslında, güncelleme videosu, fakat içime hiçbir şekilde sinmedi. Yani kitabın ben yüz kırk iki sayfasını okudum ve doğru düzgün ifade edemedim açıkçası kendimi size ve bu da beni açıkçası bir noktada rahatsız etti. Çünkü güzel bir şekilde açıklamak istiyorum. Yani kitap bittikten sonra tam olarak hislerimle açıklamak istiyorum. Çünkü herhangi bir şekilde bir söylediğim laf bu kitabı okumanıza ya da okumamanıza vesile olabilir. Ama kitabı eskiden okuduğum için ben bu kitabı okumanızı istiyorum bir noktada. Yani iki bin on altıda ben bunu favorilerime koymuşum açıkçası ve kitabı çok sevdiğimi hatırlıyorum zaten. Bu yüzden okumamanıza vesile olmak istemem. Fakat şöyle bir şey var ki kitap gerçekten çok depresif bir kitap ve bu kitabın ileriki sayfalarda düzelip düzelmediğini hatırlamıyorum. Gerçekten dört sene geçti ve unuttum. Bu yüzden kitabı okumanıza da vesile olmak istemiyorum belirli bir yaş grubundaysanız ya da belirli bir ruh halindeyseniz. Bu yüzden kitabı bitirip tam olarak daha net duygularımla size yansıtmak istediğim için kitabın bitiş yorumunu yapacağımı söylemek istedim. Sizi çok çok öpüyorum. Videonun sonunda, yani kitabın yorumunda görüşmek üzere. Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu incelemeyi şu an ikinci kez çekiyorum. O yüzden birazcık e, buruk görünürsem şaşırmayın. Ölüme Fısıldayan Adam'ı bitirdim ve söyleyebileceğim Biraz fazla şey var galiba ya da bilmiyorum az hani ne kadar cümlelerim çıkarsa ya da ne kadar düzgün ifade edebilirsem açıkçası. Kitabın konusunu anlatmakla başlayayım. Yosun avize ipini geçirir ve ölmeyi beklerken birden dağınık saç kapıyı çalar ve bir şekilde onu ölümden kurtarır, yaşamaya doğru sürükler. Ve bir görevden sonra öleceğim ben der. Tamam gidiyorum ben, hayatından çıkıp gideceğim der fakat hayatından çıkıp gidemez. üç aylık söz verir. üç ay sonra ölüm meleğinin kollarında ben yaşamayı bekleyeceğim der ve bu şekilde hayatlarını geçirmeye başlarlar. Ya da üç aylarını diyeyim ben size. Ama dediğime ne kadar inanırsınız bilemem çünkü yalan söylüyor olabilirim. Kitabımızın konusu bu şekilde. Şundan bahsetmem gerekir ki ilk önce kitabımızdaki karakterler yirmi bir yirmi dört yaşlarında karakterler ve bu beni inanılmaz derecede tatmin eden bir detay oldu açıkçası. Çünkü hani hiçbir kitap, yani genel olarak kitaplarda ergen, yani on altı on yedi yaşında karakterler görmüşken bu kitapta böyle yirmi bir yirmi dört yaşında karakterler görmek beni inanılmaz derecede tatmin etti. Çünkü bana göre açıkçası hayatı bir noktada yaşayıp geçirmiş insanlar ve ben daha çok kendime yakın hissettim. Çünkü on altı on yedi yaşında <laughs> değilim, belki bu yüzden de olabilir ya da bilmiyorum, yani on altı on yedi yaşındayken karakterleri on altı on yedi yaşında da varsaymış olabilirdim. Ama her ne olursa olsun açıkçası karakterlerin büyük olması, yaşlarının büyük olması beni tatmin etti bir noktada. Ha ben burada şey demiyorum, on altı on yedi yaşındakiler bir şey yaşamamış ya da herhangi yaşadıkları şey boş şeyler demiyorum. Fakat yani şu anki yaşıma baktığım zaman benim için açıkçası daha tatmin edici bir detaydı bu benim gözümde yani. Kitaba beş üzerinden dört puan verdim. İlk okuduğumdaki kadar beni inanılmaz derecede tatmin etmedi maalesef. Fakat yine de favorilerden çıkartmayacağım bir kitap oldu. Kitapta bazı detayları sevmedim. Mesela işte Yosun'un ilk görüşte aşık olma olayını saçma bulup aslında da Özgür'e ilk görüşte aşık olması olayı bana çok saçma geldi. Ya da Yosun'la Özgür'ün arasındaki bu balık okyanus muhabbeti bir süreden sonra sıktı açıkçası ve artık yeter <laughs> dedim yani, tamam tamam dedim. Yani ama onların bu ilişkilerine baktığım zaman yani farklı oldukları için tamam da diyebiliyorum bir noktada benim de. Hani bazı insanlar görürsünüz ya da bazı ya da şunu şu şekilde anlatayım. Hani deli görürsünüz ve dersiniz ya deli ne yapsa yeridir. Aynı şekilde ben de Yosun ve Özgür için aynı şeyleri söyledim. İlk başlarda bunlara şaşırdım. Neden böyle oluyor dedim. Fakat bir süre sonra deli ne yapsa yeridir dedim. Ki hatta Yosun'un davranışlarına da bu şekilde olmuştu. Yani ilk başlarda Yosun'un karakterini oturtamadım yani. Sevemedim yani içimde. Bu kız neden böyle dedim. Neden kendi kendine yediremiyor bir şeyleri ve niye sürekli bu şekilde davranıyor dedim. Fakat daha sonra galiba Yosun'u kabul ettim. <laughs> Bilmiyorum ama hiçbir zaman Yosun'un yaptıklarına şaşırmadım yani. Hani Yosun olsa bunu yapar dediğim şeyleri yaptı bir süre sonra zaten ve bu Yosun'u anladığımdan mı olsa gerek ya da artık anlamayı bıraktığımdan mı olsa gerek bilmiyorum. Bir de sevmediğim şu detay vardı ki Yosun'un sürekli bayım ve adam demesi. Mesela Levent'ten bahsederken sürekli bayım diyordu ve Özgür'den bahsederken de sürekli adam diyordu. Bayım neden böylesiniz bayım, bayım neden şöylesiniz bayım, canınız acıdı mı bayım, benim canım acıdı bayım, işte kırgın bir kızın canı çok acır bayım. Çok fazla bayım vardı. Çok fazla bayım vardı ve bu detay beni birazcık hani çok fazla bayım var <laughs> oldum yani ama neyse ve adam kısımları da öyleydi. Yani italik şekilde yazılmış yazılar beni bir süre sonra artık hani kurgudan biraz uzaklaştırıyordu. Yani çok güzel kurgunun içinde fakat Yosun'un zaten biz kafasından geçenleri okurken ekstra daha içine giriyorduk. Ve kafasından geçenlerle bazen duygular bütünleşmeyince benim için kurgudaki bütünlük kayboluyordu ve bu birazcık beni sıktı yani ve sürekli italik cümlelere gitmek yani beni artık hani italik cümle görmek istemiyorum derecesine getirdi. Beni ağlatan bir kitap oldu. Özellikle yani ağlatan dediğim yani bu sefer gariptir ki beni ağlatamayan bir kitap oldu desem daha doğru olur bence. Çünkü ilk başlarda aldığım noktaları gördüm kitapta. Yani gözyaşlarım düşmüş ve orası sararmış arkadaşlar. Yani ilk başta ağlamışım, kitaba düşmüş ve sararmış o sayfalar. Yani o küçük küçük damlalar. Ama bu sefer şöyle oldu ve şu anda da hala içimde böyle bir his var. Ağlayamadım. Burada bir yumru vardı. Hala daha geçmiyor bu arada bu yumru. Burnumda bir sızı, gözümde de akmayı bekleyen yaş vardı. Ama kural bir, ağlamak yok. Ağlayamadım, ağlamadım. Bilmiyorum. Bilmiyorum neden olduğunu, ağlayamadım. Sadece e, Pınar ve Yosun'un olayında çok fazla dolup taştım artık, oralarda dayanamadım. Bir de yirmi üçüncü bölümde tabii ki oralarda dayanamadım. Ama geri kalan kısımlarda mesela şu an ağlamak istiyorum. Ya çok fazla ağlamak istiyorum. Düşündükçe ağlamak istiyorum ama ağlayamıyorum. Ağlayamıyorum. Olmuyor yani. Olmuyor, bilmiyorum. Kitabın sonuna baktığımızda kitabın sonu birden, bire birden bire geldi. Yani hani yirmi üçüncü bölümden sonra olaylar çok güzeldi. Her şey çok güzel bir şekilde ilerledi. Yani hani bazı şeyler oturmuştu. Yosun da her şeyi tam olarak anlattığı zaman zaten oh dedim, mis gibi şu an. Ama sonra bir şey oldu yani son iki bölüm böyle bir hızlıca geçip gitti yani hani yani algılayamadım hiçbir şeyi yani neden son iki bölüm böyle oldu hani anlamadım. Hele hele son bölüm birden böyle şak diye böyle tok böyle tokat attı geçti yani ben baka kaldım. Allah'tan olayı biliyordum ama böyle baka kaldım. Kitabı kesinlikle <laughs> on altı yaşından küçükseniz okumanızı önermiyorum. Ve ekstra olarak çok kötü durumdaysanız, ruhsal sağlığınızı iyi hissetmiyorsanız, kendinizi iyi hissetmiyorsanız, çok e, düşük bir modda hissediyorsanız kendinizi lütfen bu kitabı okumayın. Kitap gerçekten çok fazla depresif, çok fazla karanlık.
Karanlık ama karanlık içinizi kaplayan türden bir karanlık. Sizi içine çeken türden bir karanlık ve siz onun içine çekildiğini bazen fark etmiyorsunuz. O sizi birden sarıp sarmalıyor böyle ve gerçekten sarıp sarmalandığınızda her ne kadar iyi bir ruh halinde olsanız da bir düşünüyorsunuz. Ben neredeyim, ne yapıyorum, neden buradayım, niye şöyle, niye böyle diye. O yüzden lütfen okumayın. Söyleyebileceklerim bu kadardı. Kendime göre bir yorum yaptım. Siz ne düşünüyorsunuz ilk kitap hakkında? Bana bunu aşağıya yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok fazla merak ediyorum. İkinci kitap hakkındaki görüşlerimi de söyleyeceğim tabii ki ama spoiler olmadan söyleyeceğim. Neler hissettiğimi, neler düşündüğümü falan tarzında. Bakalım, umarım güzel bir maraton olur. Umarım güzel bir yorum olur. Çünkü gerçekten bu kadar e, farklı bir kitaba, yani bu kadar duygu yoğunluğu çok olan bir kitaba gerçekten ona göre yorum yapmak istiyorum. Boş bir yorum yapmak istemiyorum en azından ben kendi açımdan. Umarım siz tatmin ediyordur bu yorum. Bu yüzden bunu söyleyebilirim sadece. Bir sonraki güncellemede, yani Kibrit Çöpü Mezarlığı'nın güncellemesinde görüşmek üzere. Şimdilik sizi öpüyorum ve lütfen dediklerimi unutmayın. on altı yaşından küçükseniz ve çok kötü durumdaysanız lütfen bu kitabı okumayın. Bu arada bana her zaman Kitap Karavan'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik sizi çok öptüm.
Kitabı okumak istemiyorum. Çünkü o kadar saçma şeyler oluyor ki. Okumak istemiyorum ve okumaya devam etmeyeceğim. Çünkü çok sinirlendim. Yani çok saçma yani hani devam etmek istemiyorum. Çünkü çok gereksiz olaylar oluyor şu an. <laughs> Çok sinirlendim. Ne mana yani, sadece saçma. Çok fazla saçma. Yani uf, okumak istemiyorum kesinlikle kitabı. Çok saçma yani. Sinirim bozuldu. Niye böyle şeyler oluyor? <laughs> Hayır, okumayacağım. Hayır. Çok saçma. Algılayamıyorum şu an. Neden böyle oluyor? Okumak istemiyorum. Okumak istemiyorum. Ama çok merak ediyorum. Ama okumak istemiyorum. Ama çok merak ediyorum. Ama okumak istemiyorum. Bilmiyorum. Uf, sinirlerim çok bozuldu. <laughs> Okumayacağım seni ama uf. Uf.
Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <laughs> Şu an e, mutsuzum çünkü kitap okumaya geri döneceğim. Bir haftadır falan galiba bayağı geciktiriyorum. Yani size o son <laughs> çektiğim, aldığım videoyu atmış olmam lazım. Çünkü atmam lazım. Çok komikti çünkü yani ben izlerken inanılmaz derecede güldüm ama tabii ki de o an gülmüyordum. Gerçekten inanılmaz derecede çok fazla inanılmaz dedim biliyorum. Çok sinirlendiğim şeyler oldu ve çok sinirlendim ve bu yüzden de okumayı bıraktım. Gerçekten okumadım arkadaşlar. Cuma gecesi sanırım okumayı bıraktım. Geceydi galiba, iki buçuk üç falandı. Şu an günlerden Perşembe, düşünün. Yani neredeyse bir hafta boyunca okumadım. Yani kitabı şu an bile elime almak istemiyorum. Sadece düşündüğüm tek bir şey var ki kitabı okuyayım. Son on sayfada bırakmayayım ve bitsin. Çünkü hiç beklediğim gibi değil şu anki düşüncelerim. Bakalım sonu ne olacak ama şu an gerçekten okumak bile istemiyorum. Çünkü çok saçma olaylar oluyordu. Şu an birazcık daha düzgün bir haldeyken söylüyorum bunu size. Neyse, son on sayfamı okumaya geri döneceğim. Fakat on sayfadan değil, en sonki bölüm başından okuyacağım. Çünkü Neyse, tekrar sinirleneceğim biliyorum ama neyse. Konumuz bu değil, sinirlenmeyeceğiz. Sakin olacağız. Aynen. Bir sonraki güncellemede, yani kitabın yorumunda büyük ihtimalle görüşmek üzere. Bitti.
Ağlamayacağım. Bir kere ağlamayacağım dedim. Ağlamayacağım. Ama sadece çok sinirlendim. Şu an hiç ne Goodreads'e girdim ne bin kitaba girdim. Hiçbir şey. Kitaba verdiğim puan üç. üç. iki buçuk. iki buçuk üç. Uf.
Sinirlendim ve çok üzüldüm yani. Çünkü hiç beklediğim gibi değildi kitap ve yine sonu açıkta kaldı gibi bitti yani. Hani o kadar mutsuzum ki ve o kadar modum düşük yani, çok özür dilerim ya hepinizden. Çünkü bu video için o kadar heyecanlı ve o kadar umutluydum ki bir şeyler olacağına dair ama maalesef yok yani. <laughs> Yani, yani hani beklentim o kadar, o kadar, o kadar yüksekti ki çünkü gerçekten yani birinci kitabı her ne kadar ilk okuyuşumdaki kadar sevmesem de yine de çok sevmiştim yani ve ikinci kitaptan her ne kadar Büşra beklediğim gibi değildi falan filan dese de ona inanmak istememiştim yani klasik Büşra falan diye düşünmüştüm ve gerçekten öyle olması beni çok üzdü açıkçası. Ya o kadar, o kadar mutsuzum ki şu an hani anladığınıza eminim, açıklamaya çalışmayacağım. Zaten inanın yani çok özür dilerim. Yani hiçbir şekilde hevesim, isteğim kalmadı şu an. Neyse, devam ediyorum. Ya şöyle bir şey vardı ki kitabın konusundan bahsetmiyorum. Sadece his-, yani genel olaylardan, olaylara karşı tepkimden bahsedeceğim. Bu şekilde daha iyi olabilir. İlk kitabı okuyup ikinci kitabı okumadıysanız da izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu kısım belki spoiler olabilir ama çok da spoiler değil bence. Bay K bu kitapta ana karakter gibi bir şeydi. Yani özellikle Yosun'un kısmında. Kitap üç kısımdan oluşuyor bu arada.
Söylesem mi ki? Söylemesem mi ki? Bilemedim. Spoiler olur mu ki? Neyse.
Kitap üç kısımdan oluşuyor. İlk kısmımız Yosun'un gözünden. Hatta şu şekilde. Ondan sonra görüyor musunuz şu an? Bu şekilde düz. Diğer kısımsa terse döndürüyoruz kitabı ve farklı birinin ağzından ve üçüncü kısım yine Yosun'un ağzından devam ediyor. Üçüncü kısımda ve ortada kitap bittiği zaman da bizi şu şekilde bir şey karşılıyor. Bu kitap bu kitabın kitabın sonu kitabın içinde kaldı. Artık kimse buradan çıkamayacak tarzında bir bitiş karşılıyor bizi. Yani Bay K ana karakteri oldu birden. Yani Yosun'un hayatına çok fazla girdi ve dedikleri falan hani bazen kafamı karıştırdı. Yani hani biz göremedik bunu. İki senedir yoktu ve hani birdenbire hani bu şekilde başlangıç açıkçası biraz ne oluyoruz falan dedirtti. Fakat daha sonra oturdu bir miktar yani beynimde. Yosun'un karakter gelişimi o kadar iyiydi ki yani bu kitapta en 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 sevdiğim karakter kesinlikle Yosun'du. Yosun inanılmaz derecede gelişmiş, kendi fikirleri olmuş, ilk kitaptaki hareketlerini yapmayan, inanılmaz derecede değişen ve şahane bir karakter olmuş. Ben Yosun'a bayıldım bu kitapta. O kadar güzeldi ki yani Yosun karakteri o kadar oturtulmuş ve o kadar mantıklı kararlar alabiliyordu ki inanılmaz derecede şaşırttı ve beni ve çok hoşuma gitti. Bazı noktalarda tabii ki de hani Yani sen bu kadar buraya gelmişsin, şimdi bunların hepsinden feragat mı edeceksin dediğim anda bile gerçekten o ilk başta kitabın başındaki karaktere döndü ve beni yine mest etti. Yani Yosun Yosun çok çok iyi. Yani bu kitabı toparlayan bir insan varsa o da kesinlikle Yosun'dur. Teşekkür ederim Yosun. Bir ara salaklık, hani benim çok sinir olduğum bir yer vardı ya, ağlayıp hani çok saçma olaylar oluyor şu an dediğimde. Orada Yosun saçmalık yapmıştı birazcık ama tabii ki sonra şey düzeltti, yani sıkıntı yok. Bu arada kitabı bitirdim. Aynen kitabı bitirdim. O kadar mal oldum ki şu an. Hatta bir yerde böyle not düşmüşüm. Yosun'un karakter gelişimi demişim. Sonrasında bir olay demişim. Hani neden böyle yaptı demişim. Sonra şey demişim. Okey okey düzeldi düzeldi yazmışım böyle kağıda. Bu arada bu kağıtları yazıyorum ve kitabın içine koyuyorum. Hem böylece daha sonra kitabı aldığım zaman da hani benim için bir not olmuş oluyor. Neyse. Bu arada hani Anıl karakterini de çok seviyordum. Fakat Anıl karakterinin de kitabın içinde dediği, yaptığı bir şey hani beni şaşırttı. Hani neden böyle bir şey yapmış yazar, hani Büşra Yılmaz anlayamadım. Aslında anladım ama ya mantıklıydı tabii ki de yaptı. Ya Büşra Yılmaz'ın yaptığı her şey çok mantıklı bu arada arkadaşlar. Yani kitap baştan başa bir mantık ama saçmalık da var. Yani ya sonunun böyle olmasını beklemiyordum açıkçası ya. Hani of çok değişikti. Ya sonun sonu da mantıklı buluyorum. Ama mantıklının içinde saçma buluyorum. Ya size şu an hislerimi nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Her şey çok mantıklı ama sadece benim beklentilerimi karşılamadı diyeyim ben size ve hani bek-, yani bazı olayların hızlı gelişimi olsun, bir şey olsun, yani hani ben bunları beklemiyordum. Her şey çok mantıklı. İnanılmaz derecede mantıklı bu arada. Fakat bunu beklemiyordum. Ya sadece birinci kitapta kalsa o kadar güzel olurdu ki gerçekten kitap. Yani bunda da sanki sonu açık gibi yani ve üçüncü kitabı mı bekleyeceğiz yani? Ya ben birazcık daha hani ya çok karakterler o kadar farklı ki hayatımızdaki karakterlerden, hayatımızdaki insanlardan. Bu yüzden yaptıklarını da saçma buluyor olabiliriz. Ya kitabı sevdim. üç puan veriyorum bu arada. iki buçuk değil, üç. <laughs> Ama işte beklentilerimi karşılamadı sadece ya. Of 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 çok kararsızım. Yani of. Şunu söylemek istiyorum ekstra. Birinci kitabı ben daha fazla sevdiğimi söyledim. Evet. Ama birinci kitapta çok fazla italik kısım vardı ya, hani benim rahatsız olduğum bayımla adam kelimeleri. İkinci kitapta yoktu mesela. Bu detaylar çok güzeldi. Yani Büşra'nın yazım dilinin, Büşra Yılmaz'ın yazım dilinin geliştiğini anlayabiliyordunuz. Yani gerçekten inanılmaz derecede büyük bir fark vardı. Dediğim gibi zaten karakter gelişimini çok güzel bir şekilde yapmıştı. Ve aynı zamanda olayların hani birinci kitapta bazen neden oldu dediğimiz olayların bu kitapta nedeninin açıklanması çok güzel olmuştu. Ve bazı detaylar inanılmaz derecede şok etmişti. Yani her bir karakterin birbirine bu kadar bağlı oluşunu bize göstermesi tabii ki de biraz ütopik bir şekilde olsa da ya bunlar çok güzeldi. Bu bağlantılar çok güzeldi. Yani ben ikinci kitabın bu yüzden çok güzel bir şekilde bağlantı kitabı, yani her şeyin çözümlenme kitabı olduğunu düşünüyorum. Sadece dediğim gibi hani Genel bir şekilde yani olayları mantıklı bulsam da beklentilerimi karşılayamadığını söylemek istiyorum. Sadece bunu söylemek istedim, o kadar. Genel olarak kitaba dair hislerim bunlardı. Yani bu video çok olmadı ama tekrar çekmek istemiyorum. Çünkü bu tamamen tamamen has hislerim. Sadece e, okumak isteyenlere tabii ki de okumanızı tavsiye edebilirim. Benim zaten buradaki tüm sinir hınçlarım falan hepsini gördünüz. Yani bunları yaşamanızı garantileyebilirim. Çünkü zaten ben yaşadım, yani birinci elden yaşadı, gördünüz. Sadece birinci videoda tekrarladığım gibi yani çok fazla kötü durumda olanlar, hani ruhsal sağlığını iyi hissetmeyenler ve lütfen on altı yaşından küçükler okumazsa sevinirim. Ya bu kitap o kadar karanlık, uf bu kitap yani birinci kitap kadar öyle sürekli sürekli karanlık bir kitap değildi. Fakat bu kitaptaki şeyler arkadaşlar bazen gerçekten kaldıramayacağınız kadar, yani uf, haklı da bir noktada ama yani uf, vicdan meselesi gerçekten hani yani çok başka ya. Videonun sonuna geldik. Bu iki kitabı okuduk bu seride. Yani birazcık ciddiye bağladım şu an, evet, ama nasıl bitireceğimi bilemedim açıkçası. Dediğim gibi az önceki dediklerimin hepsi geçerli. Ayrıca okuyanlar varsa nasıl buldunuz, ne yaptınız, ikinci kitaba karşı yorumlarınız neler, ne düşünüyorsunuz, bunu çok merak ediyorum. Özellikle ikinci kitaba karşı yorumlarınızı. Aşağı yorum yazmayın lütfen çünkü spoiler olur. Bana Instagram'da Kitap Karavani hesabından D M atıp kitabı tartışabiliriz. Lütfen kitabı gömün. Ya gömmeyin. Yani uf, siz de benim gibi şaşırdım falan deyin böyle yani. O zaman kendimi salak hissetmem. Öyle. Bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi kitap hakkındaki hislerinizi bana lütfen yazın. Çünkü çok fazla merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Sizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İkinci yani bu video çok olmadı farkındayım ama <laughs> beni affedin çünkü birazcık şeydim, duygusaldım. Öyle, bu kadardı. Bitti.